Üçüncü tema dinleme metni. İstiklal Marşımız. Biz Can ile Canan, ikiz kardeşleriz. Babamız, annemiz, kardeşimizle birlikte İstanbul'daki yuvamızda yaşıyoruz. Akşamları ailemizle bir araya geldiğimizde en sevdiğimiz şey onlara şiir okumak. En çok da İstiklal Marşı'nı okumak hoşumuza gider. Misafirlerimiz geldiğinde de böyle yaparız. İstiklal Marşı'nın bize hissettirdiği duyguları sevdiklerimizle paylaşmaya bayılırız. İstiklal Marşı'nı ezberlemek kolay olmadı. Bazen okumakta zorlansak bile misafirlerimiz bizi ayakta alkışlar. İşte o an kendimizi en usta sanatçılar gibi hissederiz. İstiklal Marşımız niçin yazılmış biliyor musunuz? En iyisi o günlerde yaşananlardan söz ederek anlatalım. Osmanlı Devleti uzun savaşlar sonunda zayıf düşmüş. Düşmanlar topraklarımızı işgal etmeye başlamışlar. İşgal ne demekti? Bunu derste öğretmenimiz anlatmıştı. İşgal, başkasına ait bir toprağı almak, ele geçirmek anlamına geliyordu. Düşünsenize, birileri evimizi bizden almaya çalışsa izin verir miyiz? Düşmanlar dedelerimizin elinden evini değil, vatanlarını almaya çalışıyorlardı. Atalarımız bu durum karşısında birlik olmuşlar. Düşmanları yurdumuzdan çıkarmak için milli mücadeleyi başlatmışlar. Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açarak yeni bir devlet kurmuşlar. Bu devletin bir marşa ihtiyacı varmış. Bu marşın yazılması için bir yarışma düzenlenmiş. Büyük şair Mehmet Akif Ersoy'un "Korkma" diye başlayan şiiri birinci seçilmiş. Sonra da bestelenip marş haline getirilmiş. Günümüzde okullarda, milli bayramlarda, askerlerin törenlerinde hep İstiklal Marşı okunur. O bizim kahramanlık destanımızdır. Atalarımızın Kurtuluş Savaşı'nda hissettikleri acıyı, açlığı, korkuyu ve daha nice duyguyu anlatan muhteşem bir eserdir. Nefise Atçakarlar. İstiklal Marşımız nasıl yazıldı?